Merhaba yavrular. Bugünkü dersimizde öz kütleyi inceleyeceğiz. Ne diyoruz? Hemen bakalım. Bir maddenin birim hacminin kütlesidir. Küçük d harfiyle gösteriliyoruz. Uluslararası birim sisteminde birimi kilogram bölü metreküp. Ama biz sorularda genelde ne kullanıyoruz? Gram bölü santimetre küp. Kütle bölü hacim formülüyle buluyoruz. Bu da zaten ne? Hop, öz kütle. Kütlenin birimini gram aldığınızda, hacim birimini santimetre küp aldığınızda öz kütlenin birimi ne gelir? Gram bölü santimetre küp gelir ki biz çoğunlukla zaten bunu kullanıyoruz diyelim. Şimdi sabit sıcaklık ve basınçta ayırt edici özelliktir diye söyledik. Çünkü sıcaklık değiştiğinde maddelerin hacmi değişir. Hacmi değişirse öz kütlesi değişir. Aynı şekilde basınçta da yine sabit olduğu zaman ancak ayırt edici özellik olmuş oluyor diyoruz. Geçiyorum. Şimdi gelelim buraya. Kütle hacim grafiği önemli. Şimdi maddenin öz kütlesi ayırt edici özellikse eğer kütle değiştiğinde maddenin hacmi de değişir. Ya da işte öz e, ha, nedir? Söyleyin. E, bir dakika, ışığımı açmamışım, onu bir açayım. Hı. Maddenin kütlesi değiştiğinde hacmi değişir ya da hacmi değiştiğinde kütlesi değişir diyoruz. Yani işte bir maddenin hacmi bir ise kütlesi bir ise hacmi iki olduğunda kütlesi iki olmuş olacak. Bu orantı hep korunacak. O yüzden grafiğiniz bu şekilde bir doğru orantı grafiği olacak. Ve bu grafiğin eğimi, eğimi neyi verecek bize? Eğim dediğimiz şey nedir? Bu kenar bölü bu kenar M bölü V'dir. O da nedir? Çocuklar, maddenin öz kütlesini vermiş olur. Yani kütle bölü hacim grafiğinden biz maddelerimizin öz kütlesini bulabiliyoruz diyelim. Şimdi sıcaklık ve basınç sabitse bakın ne dedik? Ee, sıcaklık ve basınç sabit olduğunda öz kütle ayırt edici özellik dedik. Yani siz maddenin hacmini artırsanız bile o maddenin öz kütlesini değiştiremezsiniz. Ya da benzer şekilde kütlesini artırsanız bile maddesinin öz kütlesini ne yapıyorsunuz? Değiştiremiyorsunuz. Çünkü madde miktarına bağlı olarak değişen bir kavram değil. O zaman zaten eğer madde miktarına göre değişseydi ayırt edici özellik olmuş olmazdı. Evet. Devam edelim. Bakalım bir tane en basitinden hemen konuşalım. Ne demişiz? Kütle hacim grafiği verilen X cisminden doksan gram alınıp, bir dursun mu buraya kadar? Bir bulalım şunu. Şu öz kütlesini bir bulalım sizinle X cisminin. Neydi? M bölü V'ydi. X'in kütlesi on iki iken hacmi dörtmüş. Yani on iki bölü dört diyorum. Buradan da ne gelir? üç gram bölü santimetre küp gelir. Aman ne hoş. Bunu bulmuş olduk. Devam edelim. Sonra diyor ki alıp doksan gram alıp taşma seviyesine kadar dolu bir kap çizelim. Bir taşırma kabı çiziyorum.
Şöyle çizelim. Taşırma kabına bu X cismini atıyormuşum. Öz kütlesi üç. Kaptan kaç santimetre küp su taşar? Şimdi bu cismi suyun içine attığımızda ne demiştik? Bir önceki videoyu eğer bununla ilgili sıkıntınız varsa lütfen bir önceki videomuzu izleyin. Bir önceki dersimizi izleyin. Orada e, hacim bulma ile alakalı bayağı bir konuştuk. Bunun hacmi ne kadarsa çocuklar buraya taşan hacim odur. Buradaki cismin hacmi neyse dışarıya taşan hacim de odur. Çünkü kaptan kaç santimetre küp su taşmıştır derken zaten cismin hacmini soruyor. O halde ben neyi arıyorum? Cismimin hacmini arıyorum. Hadi bulalım. Öz kütle formül aynı. üç. Ayırt edici özellik dedik. Kütlesi doksan iken hacmi acaba nedir? Diyorum. Buradan bir içler dışlar çarpımı yapalım sizinle beraber. İçler dışlar çarpımı üç tane V eşittir doksan diyorum. V eşittir kaç gelir? otuz santimetre küp gelmiş olur. Evet. Durdurup videoya uğraşın lütfen. Sonra hemen bakalım. Kontrol edin. Şimdi kütle hacim grafiği verilen X cismi taşırma kabına atıldığında tamamen batıyor. Ve kaptan otuz santimetre küp su taşıyor. Bak şimdi ben X'i atıyorum. X batıyor. Buraya geliyor. Şimdi buradaki suların zıplayıp da buradan akma şansı yok. Ne yapacak? Önce su burada yükselecek. Sonra da bu tarafa dolduracak. Yani su burada kaç santimetre küp yükseliyor? yirmi santimetre küp. Dışarıya ne kadar taşıyormuş? otuz santimetre küp taşıyormuş. Yine bununla alakalı lütfen eğer sorun varsa bir önceki videoda çok detaylı anlattık. Diyorum ki bu cismin hacmi yirmi santimetre küp yükselme bundan dolayı oldu. otuz santimetre küp taşma da bundan dolayı oldu. O halde elli santimetre küp X'in hacmidir. Bunu bulduk. Bize kütlesini soruyor. Hemen bakalım. Bu grafiği niye verdi? Bu grafiği süs olsun diye vermedi. Bana diyor ki bunu bul diyor. Öz kütleyi bul diyor. Bakıyorum kütlesi dört iken hacmi ikiymiş. O halde öz kütlesi iki gram bölü santimetre küptür. Güzel. Devam ediyorum. Ben kütleyi bulabilirim. Hemen diyorum ki D eşittir M bölü V D. Yoğunluğu iki. Kütlesini bilmiyorum. Hacmi kaç? elli. O halde kütleyi buradan çekersek kaç gelir? yüz gram gelmiş oldu. Güzel bir soru. Devam ediyoruz. Geldik karışımların öz kütlesine. Karışımların öz kütlesi aslında artık çok böyle kompleks bir şekilde e, müfredatımızda yok. Ama yorum sorularında bazen bilmek gerekiyor. O yüzden ben yine birazcık bu konudan e, bahsedeceğim size. Şimdi üç tane kap var. Farklı kap. İşte birinde M bir e, öz kütlesini, kütlesini ve hacmini verdiğim sıvı var. İkinci de aynı şekilde, üçüncü de aynı şekilde miktarlarını verdiğim sıvılar var. Bunları hop diye şurada verilen kabın içine boşaltıyorum. Bir güzel karıştırıyorum. Ne oldu? Toplam kütle Üçünün kütlesinin toplamı kadar oldu. Toplam hacim üçünün hacminin toplamı kadar oldu ama öz kütle pat diye üçün toplamı kadar oldu diyemiyoruz. Diyorsunuz ki burada oluşan karışımın öz kütlesi nedir dediğimde ben toplam kütleyi bulurum. üç. Toplam hacmi bulurum. İşte burada oluşan yeni sıvının karışımının yoğunluğu budur. E bunu böyle bulmak zorunda mıyım? Değilim. Şunu yapabilir miyim? Çok da güzel yaparım. Derim ki burada D eşittir M bölü V formülünde M'i çekersek ne gelir çocuklar? D çarpı V gelir. O halde burada yerine yazarsak eğer M gördüğümüz her yere D çarpı V yazarsak birinci için D bir çarpı V bir, ikinci için D iki çarpı V iki, üçüncü için de D üç çarpı V üç diyorum. Hop, toplam hacim V bir artı V iki artı V üç gelmiş oldu. Demek ki bize karışımların yoğunluğunu sorarsa buradan yapmış oluyoruz ki artık size zaten çok fazla sormamış olacak. Şimdi çocuklar bizim eğer iki sıvı eşit hacimde, üç sıvı da olabilir fark etmez ama iki sıvı üzerinden yorumlayacağım. Geriye kalan sıvılar da zaten aynı mantıkla devam edecek. Şöyle olsun, karışımın öz kütlesini bulalım sizinle. Neydi? M bir artı M iki bölü V bir artı V iki diyorum. Sonra M bir yerine şunu yazıyorum. D bir V bir artı D iki V iki bölü, biraz önceki sayfada bunu neden böyle yazdığımızı söyledik. Şimdi hacimler eşitse, yani V bir ile V iki birbirine eşitse bunu şey yazalım, V olsun. Bakın ne yazıyorum. D bir çarpı V artı D iki çarpı V bölü bu da V artı V. Ne gelir? Üst tarafı V parantezine alıyorum. Alt tarafta iki V oldu. Ne oldu buradan çocuklar? V'ler sadeleşti. Ne geldi? D bir artı D iki bölü iki geldi. Eşit hacimde karışırsa formül bu. beş tane sıvı karışsa şunu yapabilirsiniz. Dersiniz ki toplarım bütün sıvıları. Kaç tane varsa, otuz tane varsa otuz taneyi topla. Al dört tane varsa dört tanesini toplarız. Aritmetik ortasını alırız. Karışımın yoğunluğu bu olmuş olur. Peki şunu söyleyebilir miyiz artık? Biz mutlaka iki sıvının öz kütlesini işleme sokarak karışım buluyoruz. O halde siz artık iki, bir bardak su var mesela. İçine bir damla kolonya damlatırsanız artık bu su olmaz. Öz kütlesi bir olmaz. Başka bir şey olur. Başka bir sıvı olur çünkü karışım bir damla bile olsa. Ne diyoruz o halde? Öz kütlesi D bir büyük D iki olan iki sıvı karışırsa karışımın yoğunluğu, bakın bu çok önemli. Çok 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 önemli. Karışımın yoğunluğu muhakkak bu ikisinin arasında olur. Asla eşitlikten bahsedemezsiniz. Asla. İkisinin arasında olmuş olacak. Ha, eşit hacimde karışım olursa tam ortada olur. Tam ortada. Diyelim ki işte iki tane sıvı olsun. Bunun yoğunluğu bir olsun. Bunun yoğunluğu üç olsun.
Bunları eşit hacimde karıştırırsanız karışımın yoğunluğu ne oluyor biliyor musunuz? bir artı üç bölü ikiden iki geliyor. Şimdi ne yapıyorum? O zaman karışımın yoğunluğu üç burada. bir burada, ne oldu? iki oldu. Bakın burada oldu. İkisinin tam ortasında oldu. Eğer hacmi üçün büyük olsaydı karışımın yoğunluğu bu arada olacaktı. Eğer hacmi V birin büyük olsaydı karışımın yoğunluğu bu arada olacaktı. Yani iki sıvı karıştığında sıvının karışımı arada bir yerde, o karışımın yoğunluğu arada bir yerde olur. Eşit hacimse tam ortada, normalde hacmi büyük olana yakındır. Bunu unutmayacağız. Bu sayfa çok önemli. Yorum sorularında bize lazım olacak. Şimdi bakalım birazcık ortalığı karıştıralım. Birkaç tane örnek çözüyorum. Şimdi iki tane musluk. Bunlar bizim biliyorsunuz klasik musluklarımız. Genelde debileri eşittir. Eskiden eşit olmayan veriyorlardı ama artık veriyorlar. Debileri eşit demek ne demekti? Birim zamanda akıttıkları su miktarları aynı demekti. Bunlar bu bir dakikada ne kadar akıtıyorsa o da aynı miktarda akıtacak. K musluğunu açıyorum. Kabın yarısını dolduruyorum. Dolduralım. Kabın yarısı buysa diğer yarısı da bu olacak. Bölelim. Burayı tek başına K doldurdu. Burası tamamen K ile dolu bir taraf oldu. Sonra kalan yarısını K ile beraber dolduruyorsa ikisi aynı miktarda akıttığı için bakın yarısını, şu kalan yarısını ikisi beraber dolduruyor ve ikisi aynı miktar akıtıyorsa burayı ortadan ikiye bölersiniz. Yarısını K doldurur, yarısını L doldurur. E burayı da o zaman yarıya bölelim çünkü bu ikisi eşit. Orası da yarım, orası da yarım. Ne olmuş oldu çocuklar? Bizim kabımızda toplam bir, iki, üç V K oldu. Bir tane de bundan olmuş oldu. Nasıl yapabiliriz? Birinci yöntem. Dersin ki öğretmenim ben formülden yapacağım. Yani birincinin hacmi çarpı öz kütlesi bundan yapacağım. E tamam yap, karışmıyorum sana. İşte öz kütlesi beş D olandan toplam üç V var. Öz kütlesi D olandan toplam bir V var. Bölü alt taraf üç V artı bir V olmuş oldu. on beş, on altı, on altı D V bölü dört V'den ne gelir çocuklar? dört D gelir. Birincisi bu. Ya da dersin ki öğretmenim ben öyle yapmayacağım. Ya ben öyle uğraşmayı sevmiyorum. Şöyle yapacağım. Şu ikisi eşit hacimde karışıyordur. Derim ki beş D artı D bölü ikiden üç D gelir. Burası artık iki V, üç D var. iki V'de beş D var. Bunlar da eşit hacimde karışıyor. Bunların ikini de beş D artı üç D bölü ikiden bulacağım dersin. Al sana dört D olmuş oldu. Bakın aynı şeyi bulmuş olduk. Tamam. Devam edelim. Kaplardaki sıvıların homojen karışımı sağlandığında öz kütlelerini kıyaslayın diyor. Çocuklar bakın hemen başlıyorum. Buradaki nasıl? Bu kap düzgün kap. Videoyu durdurup çözmeyi unutmayın, tamam mı? Hemen atlamayın. Film izliyormuş gibi ders dinlemeyin. Şimdi bakıyorum buraya. Eşit hacimde karışımsa karışımın yoğunluğunu nasıl buluyorduk? üç D bölü iki diyorduk. O halde buradaki karışımın yoğunluğu ne geldi çocuklar? iki D geldi. Şimdi buralar önemli. Bakın.
D iki diyelim. Burası eşit hacimde karışsaydı, bakın üç D ile D'yi karıştırıyorum. Eşit hacimde karışsa iki D olacaktı. üç D ile D'yi karıştırıyorum. Eşit hacimde karışsaydı iki D olacaktı. Hangisinden fazla? Üst taraf daha geniş. D'den fazlaysa o halde karışımın yoğunluğu D'ye daha yakındır. Yani buradaki D ikiyi net olarak bulamam ama şunu söyleyebilirim. Burası iki D ile D arasında bir yerdedir. Sallıyorum, bir buçuk D'dir diyebilirim. Bu tahmini yapabilirim. Buraya bakalım. Buraya bakalım D üçe. D üçte de aynı şekilde yine aynı iki sıvıyı karıştırıyorum. D ile üç D'yi karıştırıyorum. Karışımın yoğunluğu eğer ikisi eşit olsaydı iki D olacaktı. Ama burada üç D daha fazla. O halde karışımın yoğunluğu bu tarafa kayacak. iki buçuk D gibi bir şey olacak. Yani sonuçta D üç en büyük olacak. Sonra D bir olmuş olacak ve D iki en küçük olmuş olacak. Çocuklar, bu dersimiz de burada bitiyor. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Güzel sorulara dokunduk. Güzel konulara değindik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.